Yılda bir tamamlıyor bu, bu, bu bütün bu burçlara uğramayı. Efendim, sevgili Peygamberimizin oğlu Hazreti İbrahim vefat edince ahali şöyle bir yorum yapıyor. Ee, o günde güneş tutuluyor. Peygamber Aleyhisselam'ın oğlu vefat etti, onun için güneş tutuldu. Peygamberimizin konuya aydınlık getirdiği şu beyana bakın. Ay ve güneş hiç kimsenin ölümü, doğumu münasebetiyle tutulmaz. Rabbimin kainatı idare kanunu gereğince hareket ederler. Yani apaçık demek ki. <clears throat> Sonra on iki burç var dedim. Dünyada ne kadar insan var? sekiz milyar. sekiz milyar insanın karakteri, kaderi demek on iki burçla mı toplanıyor? Aynı günde doğanlar arasında bile kimi uzun, kimi kısa, kimi zengin, kimi fakir. Yani demek ki aynı saatte doğanlar arasında bile farklılıklar vardır. Ve ma tedri nefsün mâzâ teksibu gâdâ. Yarın ne olacak onu bilmezsin. Rabbimiz biliyor onu. Ama şimdi e, bu yıldız falına bakanlar sanki e, levh-i mahfuzdan okuyor gibi, efendim Oğlak burcunda olanlar e, mali bakımdan şöyle olacak, sevgi bakımından böyle olacak. Sanki sanki levh-i mahfuzdan okuyor. Yani bunlara inanmak doğru değil.
Gelecekten haber veriyor yani sanki.
E, bunlar burçlar, ya şu cümlenin de altını çizelim. Halik değil, mahluktur.
Hmm.
Yaratan değil, yaratılmıştır. Yani ha, balık burcunda olanların durumu bu. Efendim, akrep burcunda olanların ki, yani buna hiç gerçekle alakası, ne dinle ne ilimle alakası yok.
Evet.
Biz böyle söyleyelim de vebalden kurtulalım.
Hocam sizin burcunuz ne? Bu arada merak eden izleyicilerimiz var. Onlar
Yani ben Muhsin Bey, anam baharın doğduğumu söyler, işte o kadar.
Mart değil mi hocam? Mart diye biliyorum ben. O zaman ne oluyor?
E, öyledir, doğru, doğru.
Balık mı oluyor? Balık oluyor.
Evet.
Ekrana gelsin tekrar. Oysa balık sanki. Yani Şubat'la Mart arası, yirmi Şubat yirmi Mart arası balık bu.
Yani biz de sanki etki alanına girmiş olmayalım. Ne zaman kesin bilmiyorum. <laughs>
Evet. Eskiler öyle derlermiş değil mi hocam?
Evet efendim.
Yani hani ay olarak değil de böyle işte kirazlar olduğu zaman mesela.
E, aynen öyle. Do, takvim bu.
İşte Mayıs, Haziran.
Böyle. Ana, anacığım böyle derdi merhume, yani baharın dünyaya geldiğimi derdi.
Evet. Evet.
Evet.
Ekrana geldi. Hocam Mart'ta doğduysa şayet e, koç oluyor. Balık.